Bizler yapay zekayı geleceğe şekillendiren, bugünü dönüştüren, bilgiyi güce, veriyi vizyona dönüştüren bir değer olarak görüyoruz. Yapay zekanın savunma sanayinde istihbarat toplama, siber güvenlik, otonom sistemler, karar destek sistemleri, sınır güvenliği gibi alanlarda artan bir şekilde kullanıldığını da görüyoruz. Yapay zeka temelli çalışmaları merkezi ve bütünleşik bir şekilde yöneterek ve yönlendirerek daha ileri noktalara taşımak amacıyla savunma sanayi yapay zeka yetenek kümelenmesini kuruyoruz. Yapay zeka destekli ürün katkısını gün geçtikçe artırarak modern savaş stratejilerini yeniden şekillendiren kimliğimizi pekiştireceğiz.